Şok bir ismi kaybedecek. Bu babası mı annesi mi? İşte bu sorunun cevabını bu videoda sizlere açıklayacağım. Kazım Ağa vuruluyor. Peki Kazım Ağa ölecek mi? Vurulacağı kesin bu arada arkadaşlar. Ama ölecek mi? Bu sorunun da cevabını hemen sizlere açıklayalım. Yalıda ortalık karışıyor. Ayrıca Latif hakkında da flash gelişmeler yaşanmaya devam edecek. Nevra ve Ferit arasında olacak olayları da bu videoda sizlere bahsedeceğim, anlatacağım. Hem tahminlerimi hem analizimi hem de setten aldığım özel duyumları anlatacağım. Öncelikle Seyran ailesinden kimi kaybedecek? Seyran ailesinden %100 bir şekilde birisini kaybedecek. O isim de annesi olacak. Annesi Esme'yi kaybedecek. Esme 2 hafta en geç 3 hafta içinde kesin bir şekilde öldüğü haberini alacak Seyran. Seyran bu acıyla büyük bir şekilde yıkılacak diyebiliriz. Yani Kazım ölmüyor arkadaşlar. Kazım vurulacak. Durumu ağır olacak. Hastaneye kaldırılacak ama iyileşecek arkadaşlar. Zor bir ameliyata girecek. Kazım ölmeyecek şu anda. Ama Kazım'ın da aldığımız duyumlar yönünde sezon sonunda ölmesi bekleniliyor açıkçası. Veda etmesi bekleniliyor. Nevra ve Latif hakkındaki o flash gelişmeleri açıklayalım. Latif'in kızı Nevra arkadaşlar. Evet, Nevra Latif babası arkadaşlar. Latif hakkında flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Latif ile Seyran işbirliği yapacak. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bu arada Seyran babasını kimin vurduğunu öğrenince Korhanlara büyük bir darbeyi daha yapacak. Seyran babasını vuran kişilerin Orhan'ın adamları olduğunu öğrenecek arkadaşlar. Adeta ortalık karışmaya devam edecek. Nevra ve Ferit arasında da hiçbir zaman sevgililik durumu olmayacak. Doğruları sizlere açıklamaya devam edeceğim. Analizlerimi kaçırmamak, haberdar olmak için bence kanalıma abone olun. Pişman olmazsınız.